Bir uçurum kenarındaymışım, avaz avaz bağırıyormuşum. Sesimi duyan yokmuş yine, tir tir titriyormuşum. Hep mi acı, hep mi kara, coğrafyanın kadın kaderi. Taş gibi sert, yumruk gibi tok, zehir zemberek her cümlesi. İmdat, korkuyorum anne. İmdat, beni koruyanlar nerede? Benim adım kadındır, çiçek senin babandır. Benim adım insandır, yaşamak hakkımdır. İster çarşaf giyerim, istersem etek. Namus benim kafamda, başka yerde arama. Mercimek kadar beyninle suları bulandırma. Etek boyuyla kodlama beni. Diz altındaysa kezban, üstündeyse orospu, daha yukarıdaysa fahişe. Vurun kahpeye vurun diyenlerin dünyasında vicdan arama. Tepesi attı mı sıkıyor, vurdu mu indiriyor, yatıyor ama çıkıyor. Kadın düşmanı bunlar. İnsanlığı ölmüş, merhametten bir haber, sorsan Allah korkusu var. Oku biraz oku. Arşimet'ten Tesla'ya, Einstein'dan Mevlana'ya, ilim, bilim, irfan öğren, yat kalk şükret onlara. O çektiğin bıçakların, kestiğin ellerin, susturduğun dillerin hesabını vermeden kurtuluş yok sana. Benim adım kadındır, çiçek senin babandır. Benim adım insandır, yaşamak hakkımdır. İmdat, korkuyorum anne, İmdat, beni koruyanlar nerede? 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 Nerede?